Geri çekerken söyledikleriyle uyumlu. Asiye'nin kolundan çıkan yazıyla Rüstem'in el yazısıyla verdiği ifade yazı karşılaştırması için gönderilmiş. Eminim eşleşecektir. Adım adım kurulmuş bir plan yani.
Ya bu kadar insan burada, hepimiz şahidiz, sesini duyduk. Bu herif belli ki çakalına parayla, tehditle, ne fışkıysa bir şeyle suçu üstüne aldırmış. Siz bunu anlamay mısınız?
Anlıyoruz da biliyoruz da Devrem. Ama sonucu değiştirmiyor işte.
He. Ben değiştireceğim o sonucu.
Sen o ifadeyi vermeyecektin abi. Herifin ekmeğine yağ sürdün.
He oğlum ha. Sürdüm. Pekmezini balını da akıttım ha üstüne. Lan ben o ifadeyi vermesem ne olacak? Rüstem denilen o gidip kuzu kuzu bütün suçu üstüne almadım. Yengeni Asiye'mi kaçırmanın suçunu almadım ha üstüne. He? Vedat elini yüzünü yıkadı. Bir köşede oturar. Ha? Olan bu. Yengen nereye de? Yengen yukarıda yatıyor. Lan sen kendin dağdan kucağında indirmedin mi ya yengeni aşağıya? Sen şimdi bana neyin hesabını sorarsın? Bismillah.
Afiyet olsun babam. Sofrayı kuran alırsın.
Ya adamın niyetini görmediniz mi da? Kardeşi kardeşe kırdırmak da. Gördüğüm kadarıyla başarılı olmuş yani. Bu musunuz siz? Tahir'le Mustafa birbirine kurşun sıkay ha? Adamın istediği oldu. Başardı yani. Bu musunuz siz? Ya şimdi birlik beraberlik içinde olmanız gerekmiyor mu? Ha? Ortalık güllük gülistanlıkken herkes dost, herkes kardeş.
Mustafa ayağın.
Ayağım ya ayağım. Bu ayağım niye böyle? Şol eşek. Tövbe babası hariç bak. Tahir Bey bir de benden hesap sorar. Ben o ifadeyi niye öyle? La ben ifadeyi öyle vermesem ne olacak? Vedat iti bu işten sıyırtmadı mı? Kanunun, polisin elinden kendi paçasını kurtarmadı mı ya? Ama dur. Dur bakayım o benim elimden nasıl kurtaracak o paçasını.
Mustafa korkutma beni Allah aşkına ya. Bak Allah adı verdim da.
Ne yapayım Asiye? Ne yapayım? Gidip Vedat'ın boynuna mı sarılayım? Aferin ulan Vedat. Nasıl sıyırdın daha sen bu işten paçayı mı diye?
Mustafa. Sakın. Bak Allah rızası için diyorum. Lütfen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi, senin arabayı çekiciyle Dursun abinin atölyeye indirdik. Lastikleri de değiştirdik. Ama senin arabanın anahtarı olmadığı için yürütemedik. Sen anahtarları bana ver, gidip arabayı alıp geleyim.
Tamam. Sen kal, ben hallederim. Eyvallah. Fatih gel benimle. Ali'nin arabayı dönerken sen getirsin. Hadi hayırlı akşamlar.
Tamam abi.
Herkese iyi akşamlar.
Senin ne işin var burada?
Tabii. Nefes beni öldürmeye çalıştı ama gördüğünüz gibi beceremedi. Üzgünüm hayatım.
Ula.
Tabii. Gelin. Evinize tek başına ve silahsız gelmiş bir adamı linç edin. Size de bu yakışır zaten. Hem de ben buraya masumane duygularla Asiye Hanım'a geçmiş olsun dileklerimi sunmaya ve Tahir için de başsağlığı dilemeye gelmişken.
Birazdan gelir. Kendisine söylersin. Tahir diyorum. Ona söylersin.
Ne oldu, dilin kaçtı?
Ya yürü git hadi bak, belanı bizden bulma.
Tahir yaşıyor mu?
He, yaşay. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Sen niye şaşırdın ki şimdi?
Sizin adınıza sevindim. Bir yanlış anlaşılma oldu sanırım.
Mustafa, Allah aşkına çıkma.
Siyah çekil.
Çekilmiyorum. Gözün kesiyse tut kolumdan fırlataydı.
Siyah çekil diyorum sana.
Çekilirsem ne olacak bilirim Mustafa. Ölürüm de çekilmem. Dedim sana, tut kolumdan fırlataydı, gücün yeter. Başka türlü çekilmem Mustafa.
Çünkü ben Tahir vuruldu diye duymuştum.
Allah Allah. Nereden duydun acaba? He? Her pisliğini tezgahlayan Rüstem itinden mi yoksa Asiye yengeyi kaçıran çakallarından mı?
Sahi Asiye Hanım nasıllar? Şerefsiz Rüstem. Yaptığı şey kabul edilir bir şey değil. Hem de bir avuç para için.
Bütün suçu itlerine yıktın, paçayı sıyırdın ha. Keser döner, sap döner.
Gün gelir hesap döner. <laughs> Zayıf insanların kendini avutmak için ne kadar güzel cümleleri var böyle.
Yok. Biz onlara zayıf demeyiz. Sabırlı deriz. Tevekkül deriz. Teslimiyet deriz. Gerçi bunlar senin lügatında yoktur ama.
Yok. Hiçbir zaman olmadı hocam.
Asiye çekil, kurban olayım.
Asıl çekilirsen ben kurban olurum. O iti geberteceksin de ne olacak ha? Ne olacak? Ağlaya ağlaya yolunu mu gözleteceksin? Oğlumu babasını mı büyütecek?
Asiye, İzin ver. Saçının teline dokunan o it.
Saçımın teline dokunan o itine ne yapacaksın? Geberteceksin öyle mi?
Ne yapayım Asiye? Ha? Deva kurban olduğum ne yapayım ha? Ha? Ne yapayım? Deva. Bırakayım yanına kar mı kalsın ha?
Mustafa etme.
Nefes. Hayatım. Yaşadığıma şaşırdın değil mi? Tahir denedi olmadı. Sen denedin olmadı. Avukat hanım. Nefes bugün bana geldi eve. Ben de bu velayet davasını konuşacağız zannettim. Ama birdenbire çantasından bir silah çıkarttı ve beni vurmaya kalktı. Hem de öyle ayağımdan değil, bacağımdan değil, kolumdan falan değil. Direkt kafamdan. Öldürmeye tam teşebbüs. Böyle diyorsunuz değil mi? Sizce ne kadar ceza alır? Şikayet etmem durumunda yani.
Mustafa.
Abi, abi yapma.
Mustafa! Mustafa oğlum!
Abi vurma da abi.
Oğlum!
Mustafa dayımın oğlu.
Hadi vur Mustafa. Sıksana. Karını kaçıran Rüstem olmasına rağmen, bu ispatlı, delilli olmasına rağmen beni vur. İçeri gir. Oğlun seni ziyarete gelsin. Tel örgülerin arkasından büyüt oğlunu. Hadi vur. Vursana. Hadi. Sıksana. Sık.
Mustafa hayır.
Dayımın oğlu. Sakın. Sakın ha.
Mustafa, Mustafa.
Hadi sık. Sık. Hadi yaparsın sen. Her şey çok kolay olacak. Bak seni tutuklayacak polis burada. Savunacak avukat burada. Her şey çok basit olacak. Bir çırpıda bitecek bu iş. Hadi. Sıksana. Hadi.
Eğer sıkarsan dön bir tane de bana sık Mustafa. Yolunu gözleyerek her gün ölmektense elinden ölmek iyidir. Seni her gün hapishane köşelerinde görüp ölüp ölüp dirilmektense elinden ölmek iyidir.
Ne kadar duygusal. Ama sana bu şansı bir daha vermeyeceğim Mustafa. O yüzden bunu değerlendirsen iyi edersin. Hadi sık.
Sık, sık, sık. Sonra da bağ sık Mustafa. Kanım da canım da sağ helal olsun. Kocam olduğun gün, kocam olduğun gün helal etmiştim zaten. Yine ederim, yine ederim.
Nefes. Beğendin mi yaptığını? Bak güzelim insanları birbirine düşürdün. Senin yüzünden daha oğlunu bir kez kucağına alıp koklayamamış bir baba katil olacaktı. Kardeş kardeşe kurşun sıktı.
Lan madem ilgin yok, madem her şeyi Rüstem yaptı, kardeşin kardeşe kurşun sıktığını nereden biliyorsun lan?
Aman ya Rabbi, ne kadar büyük bir açık yakaladın sen. <laughs> Zeki çocuk. <clears throat> Asiye Hanım, çok geçmiş olsun. Yani Rüstem'in yaptığı şey korkunç. Ama eminim en ağır şekilde cezasını çekecek. Size bunları getirdim. Neyse. Hasta ziyareti kısa olurmuş, öyle değil mi? Bana müsaade. <laughs> Lütfen, lütfen rahatsız olmayın. Ben kendi yolumu bulurum. Her zaman kendi yolumu bulmuşumdur, öyle değil mi Nefes? İyi akşamlar. Alo, Nazar. Hayatım, ben de seni çok özledim bir tanem. Burnumda tutuyorsun. 5 dakikaya oradayım. Asiye Hanım'a geçmiş olsuna gelmiştim de. Öpüyorum bir tane. Tekrar iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Alo.
Alo. Her şey yoluna girdi. Müsaitseniz size geliyorum. Karımı almaya.
Buyur, gel.
Kim geliymiş gece gece?
Vedat Bey. Karısını almaya gelin. Bir şey mi diyeceksin?
Ha o kızına bir şey söyle, o muncurlarını asmasın bak, s**meyen muncurlarını ha.
Ha, işler ters gidince benim kızım. Sanki babamın evinden getirdim.
Karı canımı sıkma. Biraz ana ol da kızına sahip çık. Estağfurullah ya.
Vay vay vay. Kimler gelmiş kimler?
Sen benim yengeme el uzatırsın ha?
Bu önemli bir mevzu değil Tahir. Bizim seninle daha önemli mevzularımız var. Hatırlatayım istersen. Eninde sonunda nefesi alıp buradan gideceğim. Var mısın iddiasına? Kırsana. Ben nefesin parmaklarını kırdım diye benim parmaklarımı kırmıştın, hatırladın mı? Yine kır. Kırsana. Aa, kır. Sen anca bunu yaparsın. Ama ben senin kalbini kırarım. Ailenin sana olan güvenini kırarım. Senin için gözü kapalı ölüme atlayacak abine sana kurşun sıktırırım. Ah, işte ben sana bunları yaparım. Ama sen anca benim parmaklarımı kırarsın. Seninle bir konuda anlaşalım Tahir. Ben sana dokunmayacağım. Seni öldürmeyeceğim. Neden biliyor musun? Çünkü nefesi ve çocuklarımı alıp buradan gittiğimde sana el sallamak istiyorum Tahir. <laughs> Sen de beni öldürmeyeceksin. Neden biliyor musun? Çünkü beni öldürürsen içeri girersin. Bunun da tek sorumlusu nefes olur. Ailenin gözünde yani. O zaman ona göz kulak olurlar mı sanıyorsun? Abin Mustafa da beni öldüremez. Zavallı Mustafa. İyi ki az önce evde değildin. Abinin acınası halini görmedin.
Asiye'me bize ettikleri yanına kaldı öyle mi? Artistliğini de yaptı.
Düşmanla savaşında en zor yeri neresidir bilir misin? Savaşırken ona benzememek.
O zaman ben de sana bir şey diyeyim. Bir zamanlar senin şerefsizliğinden, senin işkencelerinden kaçıp Karadeniz'de sığınan Nefes Kaleli. İkidir sana silah çekiyor. Neden acaba? Çünkü artık senden korkmay. Şimdi ne edeceksin? He? Sen bunu anlamamakta direniyorsun. Olsun, sıkıntı yok. Ben sana anlatırım.
Bir sıkıntı mı var?
Sıkıntı yok. Bu herif yolunu kaybetmiş, ben de ona yolu gösteriyorum.
Açın trafiği. Yolu kapatıyorsunuz hadi.
Eyvallah kardeşim. İyi akşamlar memur.
Mustafa. Ha bu uşağım da ben de senden razıyım. Allah da senden razı olsun. İyi ki benim kocam. İyi ki babamız oldun.
Layığıyla olabildim mi Asiye?
Fazlası var, eksiği yok.
İyi misin?